Bavul, sehpa, elektrik süpürgesi, yastık eline ne geçtiyse sokağa
Ah, patates kıvamında. <laughs> Dur be oğlum. Ne yaptın annem?
İtfaiye ve sağlık ekibi de olay yerindeydi.
Hanimiş benim oğlum? Hanimiş oğlumuz?
Kadın canına kıyacağını söyleyip kuzeninin gelmesini istiyordu.
Rap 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 lap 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 mamma mia.
Ekipler onu ikna etmeye çalıştı.
Nay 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 nay. Agu de. Agu.
Polis kısa sürede kuzene ulaşıp getirdi.
Agu.
Onu gören kadın ikna oldu.
Agu agu agu. Agu. Bak buraya bak. Bakma telefona. Agu de agu agu.
Sinir krizi geçiren kadın tedavi için hastaneye kaldırıldı.
Agu.
Belediye ekibi paramparça olan eşyaları yoldan kaldırdı.
Birkan. Birkan. Dur anne. Birkan. Agu. Magu.
Sonunda bunu da gördük.
Agu.
Konuşma ve işitme engelli genç İzmit otogarında küfrettiği gerekçesiyle otobüs firması çalışanları tarafından dövüldü.
Agu. Telefon nerede oğlum? Telefon yok annem. Nerede telefon annem? Aa.
Paşa.
Agu, agu, C.
Paşa.
Seni, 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 seni.
Gel. Gel.
Aa, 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 ne yaptın annem?
Oo. Oo.
Yavaş oğlum, öyle yapma annem. Yavaş annem. Gulu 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 gulu.
Paşam. <laughs> Buldu telefonu buldu.
Ne?
<laughs> Telefonu buldu.
Gulu gulu.
<laughs>
Bakma telefona. Telefonu buldum ben. Bakma telefona.
Seni yaramaz seni.
Gulu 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 gulu.
Buldun mu telefonu?
Yarışma öncesinde suda
He?
<laughs> Bak nasıl bakıyor.
<laughs>
bayıldı. Tribün ayağa kalktı.
Seni var ya yerim ben, yerim yerim.
Büyük boğulmadan
Telefonu buldun mu?
Ballı böcek.
kahramanı.
Ballı ballı böcek bip bip bip.
He? Seni yaramaz seni.